İnşaat alanından demirleri alırken suçüstü yakalandı ama inkara başvurdu. Polislere ben yapmadım diyerek dakikalarca gözyaşı döktü ama fayda etmedi.
Yok yapın lan. Yapın yapın vallahi yap. Lan yapın dedim bak bak.
Hırsızlık yaparken suçüstü yakalandı, polisi karşısında görünce gözyaşlarına boğuldu.
Yapmadım yapmadım ya. Ya ne oluyor ya?
Bursa polisi dün gece İnegöl'deki bir inşaat alanından hırsızlık yapıldığı ihbarını aldı. Adrese gittiğinde bu adam inşaattaki demirleri kamyonete yüklüyordu.
Lan yapın dedim bak bak.
Çalıştığı iş yerinden izinsiz aldığı kamyonette demirleri çalan adam suçüstü yakalandı. Ama suçunu kabul etmek yerine inkara başvurdu. Ben yapmadım diyerek ağlamaya başladı.
Yok yapın lan. Yapın yapın vallahi yap. Lan yapın dedim bak bak.
Üzerinden uyuşturucu kullanma aparatı çıkan hırsızlık şüphelisinin gözyaşları fayda etmedi. Kelepçelenerek emniyete götürüldü.